Ve on üç gün sonra buluşuyoruz bizler. İlk andan itibaren arama kurtarma faaliyetlerini yürüten Kocaeli itfaiyemicimiz, itfaiyecilerimiz şu anda ve on üç gün sonra aileleriyle buluşuyor. Kocaeli itfaiyemiz tıpkı şu anda bu noktadan Allah her birinden razı olsun. Ailelerimize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu süreçte her daim onların da yanlarında oldular. Dualarıyla, destekleriyle ayrıca tüm ailelerimize teşekkür ederim. Bölgede görev aldı ve halen de devam ediyor aslında. Sadece itfaiye erlerimiz geri dönüş yaptılar ama Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz personeli ve tabii ki Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayıcı yürütüyoruz. Bu aradan Kocaeli'den e, itfaiye erlerimiz size takdim edilsin ve işte buluşma anı. Alkışlarımız lütfen devam etsin. Sonra buluşuyorlar ilk andan itibaren bölgede arama kurtarma faaliyetlerini gerçekleştiren İtfaiyecilerimizi ailelerinin yanlarına davet ediyoruz. Kürsü önünden şöyle.
Asrın felaketinin Maraş'ta başlamasıyla birlikte sıfır dört on yedide başladığı an Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız sıfır dört on sekizde beni arayarak talimat verdiler. Deprem anını Büyükşehir Belediye Başkanımız hızlı bir şekilde organize olarak araç, gereç, ekipman hızlı bir şekilde deprem bölgesine hareket etmemizi istemişlerdi. Büyükşehir Kocaeli İtfaiyesi olarak bizler de bir saat sonrasında ekiplerimizi yola çıkardık. Hakikaten biz arkadaşlarımız, ilk ekibimiz deprem bölgesi Maraş'a vardığı zaman biz depremin boyutunu o arkadaşlardan anladık. İkinci ekibimiz Adıyaman'a gittiler. Üçüncü ekibimiz de Hatay'a, Defne bölgesine gittiler. Bizler de üçüncü ekiple beraber Hatay bölgesine, Antakya bölgesine, Defne bölgesine hareket ettik.
Biz yıllardır itfaiye teşkilatları olarak birçok depremlere katıldık ama ben böylesini hiç görmemiştim. İnanın ki bizim Marmara depreminin en az beş katı. Allah hamdü senalar olsun. Devletimiz, milletimiz, sivil toplum örgütlerimiz, gönüllülerimiz el ele, gönül gönüle vererek on beş gün içerisinde dünyanın hiçbir devletinde olmayacak şekilde birbiriyle yardımlaşmada depremin yaralarını sarmaya başladı. Böyle bir milletin bir mensubu olmaktan ben gurur duyuyorum. Enkaz altlarında çok hikayeler var. Çok anlatılması gereken hikayeler var. O enkazlar altında canlarını hiçe sayarak yıkılmış, cesaret edilmeyecek yerlere giren arkadaşlarımı gönülden tebrik ediyorum. Allah onların emeklerinden razı olsun. Adıyaman'da on beş tane canı kurtardık. Maraş'ta yirmi iki canı kurtardık. Defne'de, Antakya'da kırk beş tane cana el uzattık. Allah hamdü senalar olsun. Bir insanı kurtarmak, bir alemi kurtarmak gibi biz seksen iki alemi kurtarmış gibi sevinçliyiz.
İyi günler diliyoruz. Sağ olun.
Ee, Adıyaman bölgesine geçtik. Maraş bölgesi e, ilk çıkan ekibimiz Maraş ve Adıyaman bölgesine geçti. Ben de Adıyaman bölgesinde görevliydim. Dolayısıyla e, aslen de Adıyamanlıyım. Ailemin bir kısmı da enkaz altındaydı. E, orada kurtarma çalışmalarına katıldık. Adıyaman'da biz on beş e, canlı aldık. E, ailemden de iki kişiyi canlı kurtardık orada. E, dayımlar enkaz altındaydı. E, dayımları kaybettik. Üç kişiyi kaybettik. İki kişiyi orada sağ aldık. E, tabii ilk gittiğimiz gece e, binaları gezerken dayımların olduğu binada ses alamadık. Ses alamayınca başka canlı olan yerlere geçtik. Orada kurtarmalara başladık. Sonra telefon geldi. O binadan da ses geldiğini söylediler bize. Gittiğimizde sesli iletişimde dayımla, e, küçük dayımla iletişim sağladık. E, yaklaşık bir, bir buçuk saatlik bir çalışmayla oradan iki kişi çıkarttık. E, Adıyaman E, Besni ilçesindeydik biz. Dolayısıyla orada e, yaklaşık dört yüz e, insan vefat etti. E, on beş tane de e, canlı aldık dediğim gibi. Acımızı içimize gömdük tabii. E, cenazeleri çıkarttıktan sonra e, büyüklerimize teslim ettik. Onlar cenaze işlemlerini yaptık. Biz çalışmaya devam ettik. Sonrasında e, orada e, arama kurtarma ekipleri yoğunlaşınca ekiple beraber e, Hatay bölgesine hareket ettik.
E, depremin ilk olduğu gece biz işte nöbetçiydik yirmi dört saat. Sabaha karşı buradan ilk ışıklarla çıktık. Önce Kahramanmaraş'a gittik. Yaklaşık dört beş gün Kahramanmaraş'taydık. Oradan Hatay'a gittik. Uzun bir süre Hatay'da kaldık ve buraya döndük. Yani bir daha böyle bir felaket yaşanmamasını çok diliyoruz. Çok etkileyen olaylar oldu bizi orada. Ee, yedi aylık bir Hamza bebek diye bir bebek çıkarttık. O bizi çok etkiledi. Önce bir ses aldık. Acaba ağlama sesi mi değil mi? Böyle hep bir tereddütte kaldık, inleme gibi. Ses aldığımız nokta, noktada yoğunlaştık, bayağı bir çalışmaya başladık. Ulaştık, görüyoruz ama bize hiçbir şekilde tepki vermiyor. Biz hep tereddütte kaldık. Acaba yaşıyorlar mı, yaşamıyorlar mı diye. İşte suratına ışık ulaşacağız ama yaklaşamıyoruz. Bayağı bir çalışma yapmamız lazım. Suratına ışık tutuyoruz, tepki vermiyor. Ondan sonra böyle inlemeler bizi sıcaklığımızı hissettikçe daha çok arttı. Yanında ablası vardı, vefat etmişti. Bebeğimizi oradan Hamza bebeği çıkarınca, benim de üç aylık bir çocuğum var. Sanki böyle kendi çocuğuma çıkarıyormuşum gibi o kadar çok etkilendim ki hala da o anı ara ara yaşıyorum böyle.
Biz ilk ekiple e, hareket ettik. Bizim Maraş'a, Kahramanmaraş bölgesine gittik. Orada üç gün görev yaptıktan sonra oradan e, emirle Hatay'a geçiş yaptık. E, tabii bizim sadece amacımız nerede bir ses varsa oraya müdahale etmek. Ama tabii gerçekten korkutucu bir olaydı. Çünkü hep enkazlar yarı yatmış şekilde, e, artçılar devam etmekteydi. E, biz de ona rağmen tabii ki e, müdahalemize devam ediyorduk. Biz orada beşinci günün altıncı gününe bağlayan geceydi. Yine yandaki enkazda e, çalışma yaparken bize bir ihbar geldi. Hemen e, karşımızda çaprazda. Orada bir ağlayan bebeğin olduğunu ifade ettiler. Tabii hemen beni çağırdılar. Ben gittim, orada güvenliği aldıktan sonra içeriye girdim. Ee, içeriye girdiğim zaman çok şok oldum. <laughs> Çünkü gerçekten avuç kadar bir çocuktu. yirmi bir günlük bir çocuk olduğunu ifade ettiler.
Annesinin kucağındaydı ve annesi vefat etmişti maalesef. Tabii ondan haberi yoktu. Ee, sadece ağzıyla sağa sola e, emzik arıyordu. Karnını doyuracak bir şeyler arıyordu. Ya o e, <laughs> çok farklı bir duygu. Gerçekten farklı bir duygu. Sevineceksin mi, üzüleceksin mi? Çünkü annesinin üzerindeydi ve annesi maalesef e, hayata gözlerini kapamıştı. E, yani orada e, sağlık ekiplerine teslim etmeyecek olsaydık yine orada doyuru böyle çıkacaktı. Çünkü çok küçük, gerçekten çok küçük. Bana bazen soruyorlar, e, nasıl bir duygu, yani çocuklarını düşünüyor musun? İnan biz çocuklarımızı o an düşünmüyoruz. Düşünürsek oraya giremeyiz. Bazı arkadaşlar düşünüyormuş ama ben ben düşünmüyorum. Çünkü düşünecek olsam o enkazın altına girmem. Giremem. Çünkü e, yani evet diğer arkadaşların da yermek istemiyorum ama birkaç enkaza e, dış ülkelerden gelen e, arama kurtarma ekipleri girmedi. Sakat dediler. Bu, bu binaya girmek, bu enkaza girmek gerçekten tehlikeli dediler. Ama biz Türk milletiyiz. <laughs> Yani bizim korkuyla işimiz yok maalesef. Biz kadere inanan insanlarız ve gerçekten onların girmen dediği yere girdik ve gerçekten oradan çıkardık. E, tabii oraya giriyorsun, o, o insanlar sana o kadar dua ediyor ki, o kadar çok dua ediyor ki anlatamam. Yani sen artık kendini unutuyorsun, onu oradan çıkartman gerekiyor ve Rabbim bir güç kuvvet veriyor. Benim bel fıtığım vardı ama inan orada on dört gün çalıştım. Bir gün bel fıtığından şikayet etmedim. Allah'ın bir lütfu.